Merhaba arkadaşlar, bu videomuzun konusu eşlik ve benzerlik, alt konu başlığı olarak da benzer üçgenler oluşturma diyebiliriz. Konu anlatımını çözeceğimiz testimizde arkadaşlar dokuzuncu sınıf matematik ders kitabımızın ikinci kitap elli dokuzuncu sayfasında yer alan sevgili arkadaşlar alıştırmalar testi olacak. Arkadaşlar buraya oynatma listelerinin linkini koyuyorum. Bu kitaba ait birinci ve ikinci kitaba ait tüm testleri arkadaşlar sırasıyla sayfa sayfa bulabilirsiniz detaylı olarak. Ayrıca konu anlatım videoları, sınıf çalışma etkinlikleri, M E P örnek yazılı sorularında oynatma listeleri, matematik, fizik kanalımda mevcuttur. Oynatma listelerinden bakabilirsiniz. Arkadaşlar süre yeterse beşini çözeceğim. Yok değilse üç ve iki olarak çözeceğim. Muhtemelen de öyle çözerim. Oynatma listesinde bir sonraki tıkladığınızda testin geri kalanını da görebilirsiniz. Evet. Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için. Ben de size soruları çözerken konu anlatımlı yardımcı olmaya çalışacağım. Birinci soruyu okuyarak başlayalım. Bismillah. Der ki, cetveller birleştirilerek aşağıdaki üçgen şekli oluşturulmuştur. bir ve iki numaralı cetveller üzerinde herhangi sayılar, bak sayıları burada görüyorum, arasına bir doğru parçası yerleştirilirse mevcut üçgene benzer bir üçgen elde edilebileceğini bulunuz. Arkadaşlar şimdi şuradan hemen görüyorum. Bak şu arkadaş şuranın yedi santimetre olduğunu görüyorum değil mi? Çok güzel. Şu arkadaşın, bunları hemen tespit edelim. sekiz santimetre. Şu arkadaşın da sevgili arkadaşlar hop sayıyorum. Bak bir saymış zaten altı santimetre olduğunu görüyorum. Güzel. Benden istenen sevgili arkadaşlar bir ile iki arasında. E sevgili arkadaşlar bunu kitabımızda uygulamasını da gördük. Bak burası altı birim. Burası da sekiz birim. Şimdi burada çizeceğim herhangi bir çizgide ortak açı arkadaşlar şurası olacağı için bak burası ortak açım olacak. Demek ki arkadaşlar burayı ve burayı eşit böleceğim. Yani altı bölü sekiz oranında böleceğim. altı bölü sekiz şeklinde. Bunu sadeleştirirsem de ne olur arkadaşlar? üç bölü dört olur. Yani burayı üç noktasından, bak burayı da dört noktasından bulursam üç birim, bak bir, iki, üç, bu üç, bir, iki, üç, dört bu. Birleştir şimdi bunları. İşte sevgili arkadaşlar bunlar şu an benzer oldu. Nereden görüyorum? Bak üçe altı, dörde sekiz, değil mi? Güzel. Ee, yani yazmama da gerek yok. Buradan şunu da fark ettim tabii ki. Yöndeş açılar oldu artık bunlar. Bak şu açılar aynı. Şuradaki açılar da aynı açı oldu. Okey tomento. Nefis. Ha sevgili arkadaşım bunu görmenin şöyle durumları da var. Şimdi ben burayı bak şu altı santimi hangi oranda bölüyorsam burayı da. Mesela eğer birden çizecek olsaydım ne olurdu? Bak bire altı olurdu. Ben burada bire altıyı elde edemem.
ikiye altı olsaydı bire üç olurdu. sekizi üçe bölemem ki. Değil mi? Ha. Bak üç olursa bire iki oluyor. bire iki oranı sağlanıyor. dörtten kesseydim ikiye üç oranı olacaktı. Yine sekizi üçe bölemiyorum. Oradan da ayıkabilirdin. Tamam. Kitabımızda gösterilen yolu bu. Bununla bunun oranı kadar bölüyoruz. Ya da el yordamıyla bakarsan da az önce söylediğim gibi. Cepte mi cepte? Arkadaşlar geldik ikinci soruya. <coughs> Şimdi benim burada bunu görünce arkadaşlar aklıma şey geldi. Bir önceki sıra sizde testi geldi. on ikinci sıra sizde de burada açıortay teoremini ispatlamıştık. Bak burada da kenarortay teoremini ispatlayan bir soru arkadaşlar. Şöyle ki aşağıdaki şekilde L P doğru parçası ve M N doğru parçası K L M üçgenlerin kenar ortaylarıdır. Yani şuradaki kenar ortay dediğine göre değil mi? Bunlar birbirlerine eşit. Şuralarda birbirlerine eşit. Güzel. L P ile M N'nin kesişim noktası da G noktasıdır ki ağırlık merkezi arkadaşlar. Ağırlık merkezi globaldir bu. Yani Allah'ın emri değil ama global manada G harfiyle gösterilir. Buna göre iki tane G B eşittir G L. Yani sevgili arkadaşlar şurası bak burası K kadar burası iki K kadar oluyor değil mi? G L iki K burası da K olduğunu göster bana diyor. E sevgili arkadaşlar işte bu nedir biliyor musunuz? Bu e, a, kenar ortay teoremidir. Kenar ortaylarda arkadaşlar her zaman burası bire iki. Burası da bak bire iki. M'ye iki M. Hatta şu arkadaşı da çekersek burası da bire iki oranında bölünür. Ben sana direkt kafadan söyleyeyim. Ama gel bunu ispatla bana diyor. Aa güzel. Nasıl ispatlayacağız? Şöyle. Bak sevgili arkadaşım şu L M'yi görüyorsun değil mi? L M'yi şu P, N ile P'yi birleştirirsen ne oluyor? Bunlar birbirine paralel oluyor. Nereden çıkardık bunu arkadaşlar? Tabii ki benzerliğimizden. Bak K N P üçgeni, K N P üçgeni benzerdir K L M üçgenine. Kalem üçgeni. K N P kaleme eşit olur. Neden? Arkadaşlar bak ortak açı. Bu paralelliği gördüm. Bak yöndeş. Yöndeş değil mi? O şeyleri de sarı yapalım hadi. Hiç sarı kullanmadık. Burayla da burası. Değil mi? Harika. E sevgili arkadaşlar benzerlik oranım ne? Bak bire iki. Çünkü bak e, x kadar iki x kadar değil mi? Yani bire iki benzerlik oranı. Bu durumda sevgili arkadaşlar N P bölü N P uzunluğu bölü L M uzunluğu da arkadaşlar bir bölü ikidir değil mi? Bak bire iki, bire iki. Bu durumda sevgili arkadaşlar şuraya x der isem, N P'ye x der isem L M'de iki x olur. Cepte mi? Cepte. Hala sevgili arkadaşlar K iki K'yi söyleyemedik. Ama nasıl söyleyeceğim? Bak burada ileriki konularda öğreneceğimiz bir Thales üçgeni var. Bir sonraki konu. Arkadaşlar nasıl? Şimdi bu arkadaşlar birbirine paralelse şimdi zurnanın zırt dediği yere geldik. Yeşil kalem bulalım bir tane. Minnacık kalemlerle çalışmayı seviyorum biliyorsunuz. Buraya kaybolmuş. Bitirene kadar kullanacağım. Arkadaşlar G L M üçgenine baksana. Bak G L M'deki şuradaki açı iç tersten dolayı şurayla aynı. O zaman buraya gel, gel yazalım bak. P L M, P L M açısının ölçüsü eşittir N P L. N P L. Değil mi? N P L. Neden? İç tersten dolayı. Değil mi? Harika. Aynı şekilde sevgili arkadaşlar şuradaki açıyla şuradaki açı aynı. Görüyorsun bunu değil mi? İç ters yine. Onu uzun uzun yazmıyorum. E şuradaki açılarda arkadaşlar ters açılar. E ne duruyorsun? G P N üçgeni G P N üçgeni benzer oldu. Bak G G P N G L M G L M üçgenine. Açı açı açı. Bitti. E bu durumda arkadaşlar ne diyeceğim? Bak karşılıklı kenarları şu açılar nereyi görüyor? iki x. Artık orada cimrilik yapmayalım. Şuraya geçelim yazalım. Arkadaşlar bak G L P G N P dedik. Bunun bunu oranı. Yani iki x'in x oranı, hatta yazalım canım. L M bölü N P eşit olmalı. Dikkat et bak. Şunların gördüğü G P bölü, tabii de büyüğünden başladık. G L bölü P, G P değil mi? O da eşittir. Hızımızı alamıyoruz. G N G M doğrusu. G M bölü G N. Bitti bu kadar işte arkadaşlar. Ve bunların hepsi de bak iki x'e iki x, N P bölü şey L M bölü burası zaten iki değil mi? Bunların her biri ikidir arkadaşlar. İşte bu durumda G P ile G L, yani şurası da iki oran olur. G L bölü G P oranı da iki olacağı için içler dışlar çarpımı yap. G L eşittir iki tane G P.
Konu kapanmıştır. Gördüğün üzere sevgili arkadaşım bu sonuca da vardık. Kenar ortayı da, kenar ortayı teoremini de ispat etmiş olduk. Cepte mi? Ceptedir hocam. Gel üç numarayla devam edelim sevgili arkadaşım. Diyor ki üç numarada da <clears throat> hemen yanına belirdi. Ben daha güzel çalışalım da büyüğünü yaptım arkadaşlar buraya. Aşağıdaki A B C yani yandaki A B C ve D C E, D C E aynısını çizdim. Üçgenlerinde arkadaşlar A B B C'ye diktir, diktir görüyorum. A D ile D C birbirine eşit, işaretledim ben de. B A C ile buradaki açı da birbirine eşit. Teşekkür ediyoruz. iki birim yazdım, sekiz birim yazdım. Buna göre diyor A B uzunluğunu şurayı diyor bana söyleyebilir misin acaba kaç birim? Vay arkadaş ya. Şimdi sevgili arkadaşlar bakıyorum. Ne dedik daha öncekilerde de? Bak burayı iki eşit parçaya böldü. İnsanın şuradan şöyle bir paralel çekesi geliyor değil mi? Güzel. Ama arkadaşlar bak verililer burada. Tamam bunu çekersen böyle buraya bir bir yazarım. Ama buraya bir yazmam bana A B'ye yürümüyor ya. A B'ye bir şey yürütmüyor yani. Arkadaşlar buradan da Yaradan'a sığınarak şuraya paralel çiziyorum. Bak şu arkadaşa paralel tam şu D'den çizeceğim. Cetvelle çiziyorum ki daha güzel gözüksün diye. Arkadaşlar buna paralel çizdim. Bak A B'ye paralel çizdim. Şimdi olay burada kopuyor. Sevgili arkadaşlar şimdi <clears throat> H diyelim buraya da. Sevgili arkadaşlar şimdi bu arkadaş bu arkadaş paralel olduğu için bunlar yöndeş açı. Bunlar birbirine aynısı eşit değil mi? Güzel. Aynı zamanda şu arkadaşta ortak açımız olsun. Bu neyin ortak açısı? Bak doksan ortak açı. Yani A B C üçgeni benzer oldu A B C D H C üçgenine. Değil mi? Ve benzerlik oranında ne arkadaşlar? Bak ikiye bir değil mi? ikiye bir oranı var. Güzel. E bu durumda sevgili arkadaşlar bak burası da iki, şurası da bir olur. Yani tam iki eşit parçaya böler. Ya da bunu şuradan görürsün zaten. Bak şuraya yan çevir. Ben bunu şurayı iki eşit parçaya bölüyorsam çizdiğim soru şurayı da iki eşit parçaya böler. Bunu böyle de görebilirsin. Ya da dikeyden bak burayı iki eşit parçaya bölürsem burayı da bölerim. Yani şuralar da arkadaşlar bir bir olarak bölünmüş oldu. Tamam mıyız? Tamam. Şimdi bakıyorum bakıyorum. Allah'ım sana geliyorum. Arkadaşlar şimdi şu arkadaşların eşliğini henüz kullanmadım. Bak şunun eşitliğini kullandım. iki ile sekizin sadece ikisini kullandım. sekizi kullanmadım. Hala araştırıyorum. Arkadaşlar şunları ben paralel çizdim mi? Çizdim. Bak bu arkadaşla bu arkadaş yöndeş açı değil mi? Vallahi öyle. Ya ne görüyorum? Oo, ne göreceğimi var mı? Bak burada D H C üçgeni ile de D H C üçgeni ile de arkadaşlar bir benzer üçgen daha yakaladım. Bu, bu ayrıca yazdık. D H C üçgeni ile arkadaşlar E, E, H, D üçgeni. E, H, D üçgeni. Allah Allah, nasıl oldu? Sevgili arkadaşlar aynen şöyle oldu. Bak şu açı, şu açı nedenini de yazalım. Açı açı teoreminden. H D C açısının ölçüsüyle arkadaşlar H D C açısının ölçüsüyle D E H D E H D açısının ölçüleri eşit ve arkadaşlar aynı zamanda doksan derece bak H D C D H C daha doğrusu. D H C açısının ölçüsü eşittir D H C D H E. Şu C. Öyle değil mi? Evet. Bak açı açıdan dolayı arkadaşlar şunu yazma hakkım var. Şimdi sıkı dur. Bak şimdi sıkı dur. Arkadaşlar burasını ben bu şeyle işaretledim ya. Burası da aynı açı oluyor. doksan. Hatta şuraya şöyle bir harf koyalım. Onu da adlandıralım. Şurası alfa ise, bak burası alfa ise, burası da alfa ise alfa artı şuraya da beta de kırmızıya. Alfa artı beta doksan derece değil mi? Çok güzel. E bu durumda da bak burası alfa, şu tamamı da beta olmalı. Güzel. Arkadaşlar bu sorunun zor kısmı bu zaten. Şimdi ben bu benzerliği yazdıktan sonra şimdi bak tane tane gidiyorum. Ne yapıyorduk? Bak alfa e, sevgili arkadaşlar büyük üçgende. Büyük üçgende alfa nereye görüyor? D H'yi. D H bölü D H bölü. Ufaklıkta nereyi görüyor? biri görüyor. D H bölü bir. Değil mi? Güzel. Eşit olmalı. Ee, kırmızıya bakalım arkadaşlar. Büyükte kırmızı nereyi görüyor? H E'yi görüyor. H E bölü. Hatta onları uzun uzun yazalım ya. H. Kırmızıda nereyi görüyorum? D H'yi görüyorum. D H'yi. Gördün mü? Arkadaşlar soru bitti. Bu bir yazdım da H C ha bu arada. H C. Güzel. Arkadaşlar bu arkadaş da H E'de H E uzunluğunda sekiz artı birden dokuz değil mi? Evet. Yani D H bölü bir eşittir dokuz bölü D H. Buradan neyi görüyorsun? İçler dışlar. Kimle kimi çarparsam bir çarpı dokuz yapar. Tabii ki üçü. D H üç oldu. Oo, olaylara gel. Arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun. D H uzunluğunu şurayı üç birim bulduk.
Seviniyoruz. Neden seviniyoruz? Buradan ben A B'ye de sıçradım. Sıçrarım. Neden sıçrarım arkadaşlar? Çünkü bak buradan yine bak üçgen, aynı üçgen burayı yazdık ya, bak A B C D H C'ye benzerdir dedik ya, oranları da bire iki. Bak burası üç ise burası da altı olur. Yani A B bölü A B bölü e, D H eşittir. Hadi onu da yazalım madem. A D bölü A C. Ki bu da ikidir arkadaşlar. Bu arkadaş üç olduğuna göre A B eşittir altı birim. Hayırlı uğurlu olsun. Mis gibi çözdük. Burada hepsi birbirine benziyor yani. Şu çizgiyi, D H'yi çizdikten sonra sevgili arkadaşlar. Bak şekli büyüttüğüm halde yine burası ana baba gününe döndü değil mi? Ama tane tane e, yazdığımız için belirgin olmuştur. Anlaştık mı? Harika. Arkadaşlar bu testleri de unutma. Bunların hepsi buraya oynatma listelerinin linkini koydum. Oynatma listeleri sekmesinden de bulabilirsiniz. Hepsi de birbirinden merdane, işinize yarayacaktır. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle ha şimdi bir sonraki videoyu tıkladığınızda dört ve beşi bulacaksınız. Video çok şişmesin diye devam etmiyorum. Bu ders kitabının içine dalınca oynatma listesi zaten hepsini sırayla buluyorsun. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu kısmın da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.